Evet efendim, uzun süre ara verdikten sonra Wilson'ın yolculuğuna devam etme kararı aldım. Bu vermiş olduğum uzun süreli ara için özür diliyorum. Sonbaharın bitmesine beş gün kaldı. Şurada haritaya tekrar girdiğim alanda bir süre oyalanayım, gece olmak üzere. Ki lambam var, gezebilirim. Evet, sonbaharda ne yapıyoruz? Olabildiğince haritayı açıyoruz değil mi? Haritayı açıyoruz. Bir bakalım nereleri açmışız şimdiye kadar. Şimdi Walrus bulmuştum. Dragonfly bulmuştum. Mozaik biyomu bulmuştum. Domuz Kralı'nın oraya mini bir base gibi bir şey yapmıştım. Açmaya devam. beş gün sonra kış geliyor. Ne yapmamız lazım? Yani bir buffalo şapkası gerekiyor mutlaka. Ee, neden buffalo şapkası? En işe yarayan e, soğuk engelleyici insulation itemi buffalo şapkası. Hem de buffalo'yu evcilleştireceğimiz zaman onlar kızışmış olduğu anlarda o şapka bir kafamızda olunca bize saldırmıyorlar. Hatta o şapka kafamızdayken bize farklı bir şey saldırırsa mod şeyler, e, kurt olabilir, işte ne bileyim herhangi bir düşman varlık bize saldırırsa Buffalo'lar kendilerinden sayıyor bizi, bize yardım ediyorlar. O yüzden Buffalo Hat önemli. Gel bakalım. Örümcek keserim mi? Ay hiç vakit harcamıyorum ya. Sıkmıyor mısın? Şlik şlak kartel. Şlik şlak. Uuu, beleş et. Yardım edeyim mi? Tentacle, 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 tentacle bana vuramadı. Tentacle, ha ha hay. Bu arada açtan ölüyoruz. Göm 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 göm. Acımayın arkadaşlar, berileri yiyin. Wigfried'de oynamıyorsanız yiyin. Çünkü neden? Buna ihtiyacım yok. Wood'da oynamıyorum. Şunu yıksam mı ya? Örümcek ağı lazım. Valla ben öncelikle örümcek ağını yıkmayı tercih ediyorum. Niye yıktım? Zaten haritada bir sürü örümcek ağı olacak. Örümcek yuvası. Ee, en kıymetli itemlerden biri, bir şeyler yapmak için çok gerekiyor. Yani hazır çok kalabalık değillerken affetmedim. Abi benim tercihim tabii yani. Zaten o kadar çok örümcek yuvası olacak ki bir süre sonra.
Oo, arı biyomu buldum. Şimdi bu arı biyomlarında oo, bir queen var. Keseceğiz de bakalım ne zaman. Koş Wilson'cığım koş. Şimdi bu arı biyomları şundan dolayı önemli. Ee, bu kırmızı arı kovanlarında katil arılar çıkıyor. Fakat buradan bal peteği elde etmek için çok işe yarıyor. Ah ah ah, kaç, bir daha vur. Kaç, tamam. Şimdi bunlar etrafa saçılacaklar. Kovanlarını yıktığımız için. Ne bileyim, kurt bir şey kovaladığı zaman kolayca keseriz. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Kaç kaç kaç. Zırt diye totosundan iğnesini çıkarıyor. Arı kovanına döndü. Eyvah. Hadi Wilson. Hadi koçum. Hadi bastır. Kaç şimdi. Ne kadar erken yıkarsak o kadar iyi. Yani çok kalabalık değil o derse yıkmak mantıklı. Ama bunların çok aşırı olduğu biyomlar oluyor. Petekler burada dursun. Peteği hiçbir şey yemiyor. O yüzden e, şey yapabiliriz. Yerde bırakabiliriz. Şimdi canım biraz azaldı. Şu anda eve gidip balla ilgili bir yemek yapmayacağım. Ne yapıyoruz? Ha, yere bırakmıyoruz. Yiyoruz Wilson'cığım. Yiyoruz. Ayağımızın altına koymuyoruz. Çok ayıp. Vız al. Hmm, aa. Aa, gel. Gel. Evet. Hadi bakalım. Biraz canımı toparlan. Yani balı da hiç affetmeyin. Yiyin arkadaşlar. Dediğim gibi Wigfield değilseniz yiyin. Yine arı kovanı yapmak çok zor bir iş değil. Evet, burada gölge bosslardan birinin burnunu bulduk. Yeni update de artık haritada gözüküyor. O yüzden sıkıntı yok. Onları taşıyacağımız günler de gelecek. Ben buffalo yetiştirip taşımayı tercih ediyorum. Biraz meşakkatli fakat e, karşıda da hangi biyomun ucu gözüktü? Neydi? Antlion. Antlion biyomu gözüktü. Neyse şuraları açalım. Taş biyomu mu bulduk? Evet. Havuç varmış. Oo, buraya göktaşı düşüyor. Arkadaşlar bilginiz olsun. Bu lekeleri gördüğünüz yerlere kesinlikle yerleşmeyin. Çünkü neden? Bu çevreye farklı alanlara düşmeye devam ediyor. Yani bizim başımıza gelmişti Selçuk'la oynadığımız bir oyunda. Evi taşımak zorunda kalmıştık.
Oo, yani bakın ağacı bile yıkmış yani. Kafanıza düşerse de çok güzel bir damage veriyor. Geçen bir oynadığımızda Selçuk'un kafasına düşmüştü. <laughs> Ama on beş Gears yemiş V X e, yetmiş sekizde oynuyordu işte robotta. <laughs> beş canımı ne kaldı böyle tank diye indi Selçuk'un kafasına. Gül gül yerlere yattık. Evet, taş biyomu bulduk. Burada ay taşları var. Bunları değişik itemler yapmak için kullanabiliyoruz. Ayrıca karakter değiştirme portalı yapmak için de kullanabiliyoruz. Hani oyunu oynayan arkadaşlar biliyordur. Hani şimdi <laughs> şey niyetine çekiyorum ya, oyunu oynamayı öğretiyorum. Kisvesiyle çektiğim için bahsedeyim, ayıp olmasın. Yoksa oyun oynamayı bilip de keyif için izleyen varsa da ıngıdıcıklarınızdan öpüyorum efendim. Şimdi aa, burada bir şey yok, devam et. Şimdi buralar sıkıcı yerler. Hem heyecanlı hem sıkıcı aslında. Harita açmak çok önemli. Neden? Haritayı ne kadar çok açarsak o kadar iyi gelişiriz. Şöyle ki. Şimdi önümüz kış. Soğuktan korunmanın yolu ne? Termal stone ve varsa da bir şey. Ee, soğuk önleyici şapka. Olabilirse buffalo boynuzundan yapılan o şey. Buffalo hat. Buffalo hat. Bu varsa, cebimizde termal stone varsa ee, çok rahat kışı geçiririz. Zaten birçok arkadaş Deerclops'tan korkuyor. Deerclops'u nasıl öldüreceğinden falan korkuyor. Onu göstereceğim zaten. Ee, arkadaşlar ağacın yoğun olduğu biyomlara gidin ve sizi kovalamasını sağlayın. Ama biraz Deerclops'un e, hareket alanı ufak olduğu için ağacın üstünden geçecek şekilde sizi kovalamasını sağlayın. E, agresif bir mob olduğu için her türlü sizi öldürmeye, kovalamaya çalışacak. Hani mesafesinden kaybetmeden sürekli kaçacaksınız. Ağaçları yıktırın. Belli bir ağaç yıkıldıktan sonra zaten işte Haydar abiler çıkıyor. Bir güzel canını okuyorlar. Hani başta iki Haydar çıkar büyük ihtimal. İşte daha sonra bu Haydar abilerin sayısı artıyor. Bu arada az önce bulduğumuz burnu nereye takacağımızı öğrenmiş olduk. Bakalım neredeymiş? Yakın mı? Neredeydi? Aa bak yakın yerdeymiş. Bakın tam şurada. Neyse. Onun şu an acelesi yok. Şuradan geçiş varmış gibi görüyor, görünüyor ama ve lakin yok. Gezelim bakalım.
Arılar, arılar. Evet. Bir bakayım şimdi. Yani yukarıya açmak, oranın bir biyoma bağlandığını zannetmiyorum. O yüzden şu tarafı açayım. En azından Antlion biyomunu açarsam. Ya senden nefret ediyorum ya. Üf. Zaten akıl sağlığım düşük. Ee, Selçuk style'ı. Selçuk hiç affetmez. Çiğ çiğ yer bunları. Efendim. Evet, sabah oldu. Mızrağımızı elimize alalım. Şunu koparalım. Vallahi birkaç haftadır Wikfield'de oyun oynuyorum. Bunları yiyebilmek bile ne büyük nimetmiş arkadaş. Bacım hiçbir şey yemiyor ya. Oh mis mis. Kopar kopar. Ye. Akıl sağlığın yükselsin tosunum benim. Seni çok özlemişim Wilson. Uh, çok seviyorum seni. Bir Wilson'ı bir Selçuk'u çok seviyorum. Neyse. Arılar arılar. Şimdi gözümde canlandılar. Telif yemeyiz inşallah. <laughs> Ee, efendim. Kelebek. Kırmızı mantarı ben ne diye toplamışım ki yiyemem, bir şey yapamam. Arkadaşlar bu kırmızı mantar ne diye sorarsanız, yerseniz biraz tokluk veriyor ama can götürüyor. Bu çok güzel. Ee, yemek pişirirken kullanılabiliyor. Domuzlara verebilirsiniz. Ben önüme her gelen şeyi toplamak gibi bir fantazim olduğu için. Evet, burada bir sürü örümcek biyomu var sanırım. Örümcekler var. Merhaba. Kenardan yürürseniz örümcekler sizi görmez. Duvar aralarından, tellerin üzerinden görürken şu şekilde. Şimdi benim e, bahsettiğimi bilmiyorum. Wilson'la beş yüzüncü gün, hatta dokuz yüzüncü güne geldiğim bir haritam vardı. Çok aptalca bir şekilde haritamı kaybettim. O haritada da böyle bir biyom vardı. Uzun bir süre ben bu örümcekleri kesememiştim. Gittim kurt tuzağı yaptım oraya. Ve hatta o haritada da yine böyle şeye çok yakındı. Evet. Antlion'a, yani Oasis'e. Yazın burada yangın çıkmıyor bu arada. Aa, burada yine heykeller var. Bu biyoma çok yakındı. Oraya kurt tuzağı yaptım. Örümcekleri kurt tuzaklarına çekerek hep hem çalışarak, savaşarak hem kes, e, kayıtlayarak vesaire kestim. Hem de bir yazı orada Antlion'ın yanında geçirdim. Hani ben onu öldürmeyi de pek sevmiyorum. Sonuçta oyuncak verince sakinleşiyor. Oo, oyuncaklara bak. Sen böyle kalsan mı ya? Senin bir fotoğrafını mı çeksem ben? Bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Tamamdır. Evet, Steam'den beni takip eden arkadaşlar <laughs> fotoğrafı görecektir. Bu ara çok sardım fotoğraf işine. Wilson'cım, canım Wilson'ım. İşte burası Oasis arkadaşlar. Burada yazın yangın çıkmıyor. Burada balık tutuyorsunuz. Burada oyuncaklar çıkıyor. Bu biyomun herhangi bir yerinde Antlion dediğimiz karınca aslan ee, bir boss spawn oluyor. O boss'a kesme taş verebiliyoruz. Yani üç taştan oluşturduğumuz taşlardan verebiliyoruz. Şunun üç tanesi birleştirip. O onu sakinleştiriyor. Onun dışında oyuncak verebiliyoruz oyuncaklardan. Bu oyuncaklardan verince kum taşı dediğimiz bir item veriyor. O da yine farklı bir büyülü eşya yapmaya yarıyor. Işınlanmak için kullanılan Lazy Deserter diye. Onu belli bir süre sakinleştiriyor. Ama umutlanmayın, çok uzun süre sakinleşmiyor. Yani en az bir iki günde bir gidip bir şey vermeniz gerekiyor. Ya da onu öldürmeyi seçebilirsiniz. Artık ben oyun ilerledikçe Maxwell sizi çok seviyor da ben hiç uğraşamam sizle. Ay. Neyse, ne diyordum? Bu adam sucuklu yumurta sever. <laughs> Canım Wilson. Neyse, ne diyordum? Ee, Antlion'ı sakinleştirebilirsiniz veya öldürebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Neyse, on dakikayı geçtik sanırım. Merak etmeyin, artık devamını çekmeye daha e, yoğun çaba göstereceğim. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.